O da iyi çocuk.
Bak geldi Mustafa Hoca geldi.
Ben de çok severim Mete.
O da iyi insan.
Hakikaten Mete Kalkavan.
Ya Mustafa Hoca'yı bir konuk edelim ya programımızda.
Gidelim tabii ya.
Keşke gelse.
Ha?
Gelir ya
Vallahi bir gün. He?
Yok gelir ya Allah.
Mustafa gelir ya.
Mustafa abiyi ben çok seviyorum ya.
E tamam al abi.
Mustafa
Keşke gelse.
Çok beyefendi bir insan ya.
çok iyi bir çocuk, iyi insan,
Çok.
Evet.
Çok iyi insan.
iyi hoca.
Mustafa Hocam seni buraya bekliyoruz hocam.
Vallahi vallahi iyi düşündün ha. He?
Tabii çok iyi olur.
Sonra bir başka efsane Fatih hocamızı da bekliyoruz. O da gelsin.
Fatih.
Hakikaten ben Şenol Hoca'yı da çağıralım.
Tabii abi gel bunu.
Hakikaten çağıralım ya.
E gelsin gelirler.
Ya bu insanlar kaç tane var abi?
E tamam.
Yok işte Türkiye'de. Hep dönüp dolaşıp bu üç kişiyi konuşuyoruz abi.
Çağır, çağıralım. Çağıralım.
Doğru.
Doğru söylüyorsun.
Bunların kıymetini bileceğiz abi.
Hah, bunların kıymetini bilelim.
Üçüne de ne güzel bak Cumhurbaşkanımız üçüne de adını statlara verdi. Ne kadar güzel yaşarken vereceksin abi.
Verdi.
Bundan daha güzel bir şey olur mu?
Öldükten sonra öldükten sonra
Bundan
Ne
versen ne
daha güzel bir şey olur mu?
yapacağım ben göremem ki öldükten sonra öbür
olur, vermesen ne olur.
Hakikaten çok önemli bir şey.
dünyadasın.
Hak Fatih için de çok önemli. Şenol için de.
Ama Fa Fatih Hocam <laughs> gelir mi gelmez bilmiyorum.
Mustafa için de çok önemli.
Takım arkadaşı var Gökmen abi.
Gelir.
Ararsa belki gelir.
Gelir gelir. Fatih gelir. Fatih iyi insandır ya.
He? He, bir ara Gökmen abi.
Ben Fatih'i çok severim.
Serhat arar. Selim abi arasın.
Her yerde de söylerim.
Ararım ya abi, şeref duyarım.
Ben o gün gelmeyeyim. Benim o gün rahatsızlığım oluyor falan.
Ararım.
<laughs>
Yok ya gel. Fatih öyle şeylere
Ya ne olacak? Burada var ya,
Şaka
bakmaz ya.
buradan direkt gider işkembeciye, kokoreççiye gideriz.
yapıyorum ya. Hemşerim benim. Ya hayır şaka, espri yapıyorum.
Ne olacak ya Fatih?
Çok iyi olur hem bunlar. Abi bunlar
Evet.
Tamam Serhat.
öne
Mustafa Hoca ile başlatalım.
Başla.
başlatalım. Önemli insanlar bunlar.
Jüri olarak.
Bunlara sahip çıkmamız hepimizin görevi.
Yılmaz Hoca'yı aldık zaten buraya.
Alalım.
Yılmaz aldık Yılmaz Hoca'yı.
Alalım. Hep alalım.
Evet, yeni ödüller bekliyoruz.
Bunlar al.
Ee, kapımız herkese açık.